Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir yoktum. Çok seyrek video attım. Öncelikle beni izleyen ve takip eden, yorumlarda destekte bulunan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Onun dışında bugün Hektaş, Petkim, smrtg, Smart Güneş Enerjisi, bir de oyluma bakacağız arkadaşlar. Ondan önce de bir endekse bakacağız. Benim kanalı biliyorsunuz arkadaşlar. Burada bankalarla işleyeceğim. Yani olumlu ve olumsuz senaryoları söylediğim videolarımı bilen arkadaşlar biliyor. Onun dışında yeni gelen arkadaşlara da şunu söyleyeyim. Kanala abone değilseniz abone olur ve bildirimleri açarsanız sürekli atmaya çalıştığım videoları siz de denk gelir ve izlersiniz. Ben naçizane istişare yapmaya çalışıyorum. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımamakla birlikte şahsi fikirlerimi barındırıyor. Kendime notlar gibi düşünebilirsiniz. ODAŞ'la alakalı arkadaşlar bir tweet attım. Twitter'la da şöyle söyleyeyim. Bu arada videoyu beğenir ve yorum yaparsanız da daha fazla kişiye ulaşır. Yani arada bir buralardan bir şeyler paylaşıyorum. Twitter tarafında da takip ederseniz beni makbule geçer. DM'den konuştuğumuz, DM'den konuştuğumuz arkadaşlar da oluyor. Sağ olsunlar, desteklerini esirgemiyorlar. Bir düşüyor bir çıkıyor, bir düşüyor bir çıkıyor ama o takipçi organik olsun yeter. Yani 20 bin, 50 bin, 100 bin takipçi olup da 10-20 beğeni olmasın. Şimdi arkadaşlar hızlıca geçelim. Endeks biliyorsunuz son böyle bir cuma günü bir atak yaptı. Ataktan kastım böyle baba gibi bir atak değil. Ama destek bölgesinde olduğunu söylemiştik. Destek bölgesinde derken de şöyle bir hani 4811 biliyorsunuz aşağıya bir indi, 4711'lere kadar inebilir. Oralarda iğne atabilir demiştik geçmiş videolarda. Sonrasında da asıl sıkıntılı bölge 4811 ve 5015'in altında kalıcı olması demiştik. Allah'tan orada kalıcı olmadı. Yani birileri yıktı, birileri yaptı, birileri yıktı, birileri yaptı. Bir şeyler oldu ama filler tepişti, karıncalar ezildi muhabbeti vakıf oldu. Birileri iyi mal sattı. Neden hala daha satmaya çalıştılar bilmiyorum. Ama yani dibin dibinden almış olsalar da bu parayı başka nerede değerlendirecekler diye ekstra düşünmedim değil. Tabii herkesin vardır bir stratejisi, planı. Şimdi TOBO oluşumu olma ihtimali var mı arkadaşlar? Halen de bu ihtimal dahil duruyor. Yani göz önünde bulunduracağız. 4811'in altına inmediği koşulda 5015, sonrasında 5090 ve 5200'lü seviyeleri aşması durumunda arkadaşlar yukarıya doğru saydığımız direnç ve en önemli direnç bölgelerinden 5205 ile 5300 bandı arasında buralara kadar gelip buralarda teyit alarak yeşil üzerlerinde yeşil kapanışlar yaparak yükselmesi gerekir. Eğer ki olumlu senaryo gerçekleşecekse, olumsuz senaryo gerçekleşecekse şu görmüş olduğunuz bölge arasında yani 4711 ile işte 5090 arasında sıkışarak, belki iğne atarak, belki durarak bu bölgede yukarı ya da aşağı yönünün kararını vermesi söz konusu.
Ürkütmesin. Tilson tarafında hala kırmızı ama üstünde bir yeşil kapanış. Bakın bu önemli. 10 günlük ve 30 günlük küçük hareketli ortalamalarda da 10 günlük 30 günlüğü kesti arkadaşlar. Ve 10 günlük taşımaya devam ederse buradan da gördüğünüz üzere böyle bir yükseliş hareketi söz konusu olabilir. Ve mal toplama bölgesi olarak düşündüğüm işte Stok RSI'de bizim biliyorsunuz bu arkadaşlar, hani daha önce göstermiştim. Eski videolarda var. Bu videolarda gösterdiğim gibi işaretlediğinizde mal toplama bölgelerinde hareketler oluşuyor gibi duruyor. 50'nin üzerine aştığında eğer direnci aşarsak arkadaşlar ondan sonra sanki film başlar gibi geliyor. Olumlu ve olumsuz senaryolar bu şekilde arkadaşlar. Hiç bunun şu anda şeyine neyse bir bakayım hadi. Euro bazlı tarafına bir bakayım arkadaşlar. Yani Euro bazlı biliyordum ama hani gene aynı muhabbet geçerli olacağı için burada da 241 Euro'yu her zaman söylediğimiz gibi geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Yukarıya doğru zıplaması gerekiyor. Yani burada da 10 günlükle 30 günlük kesişmiş, 10 günlük aşağıdan kesmiş. Umarım yüzümüzü kara çıkartmaz. Şimdi aklımdayken hemen oyluma bakayım arkadaşlar. Oylumu merak etmişler. İşte halka arz oranı çok yüksek olduğu için biraz önce bir yorum şey yaptım. Halka arz oranı işte çok fazla olduğu için hareket etmesi kolay değil bilmem ne. Aselsan'da da Ereğli'de de biliyorsunuz yani buralarda da daha farklı hisselerde de yani hacimle böyle birilerinin patronvari öz sermayesi düşük hani tak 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 tavan tavan yani gel gel çağrıları yapamayacağı ya da agresif hareketler yaptıramayacağı hisseler de var. Onlarda oluyorsa ODAŞ vesaire. Bu hisselerde de olabilir arkadaşlar. Şu anda olur olmaz onu bilmiyorum. Mesele o değil zaten. Ama kendinizi böyle kısıtlamayın. Bunda o hareket olmaz. Zamanı geldiğinde mutlaka o hareketi yapmaya çalışır. Şimdi burada arkadaşlar bir ikili dip muhabbeti var. Siz de görüyor musunuz? Şimdi bu ikili dipte ben hızlıca oylum için 3.85'i aşarsa arkadaşlar şuradaki tekrardan gelmek isteyeceği yerler bu beşli seviyeler olabilir. Aşması durumunda yani hani şu anda 3.85'i aşması dediğimiz yeşil bir kapanış, yani buradaki gibi iğne atmak değil. Aşması durumunda bu gerçekten yukarıya doğru yükselmesi çok normal ve öncelikle şurada, ops özür dilerim, 4.64'te bir ciddi bir şey olabilir yani direnç olabilir. Buraya ciddi bir direnç olarak düşünün 4.64'ü. Şu anda 3.42 birçok hisseye göre düşük bir yeşil kapanış Cuma günü. Ama önemli bir 3.85 direnci var. Şu anda 10 günlük ve 30 günlük küçük hareketli ortalamalarına baktığımızda arkadaşlar Yani bir direnç olarak görünüyor. Kırmızının biraz yukarı çıkması lazım ve kırmızının artık direnç görevi görmemesi lazım. Yani kırmızının üstüne acilen bir çıkış olması gerekiyor arkadaşlar. Bu bölgede de fakat Stoch RSI tarafına baktığım zaman da sanki bana burası ikili dipti. Burada böyle agresif hareketlerle belki 3.85'i aşabilir düşüncesi de gelmiyor değil yani. Onu da gösterebilir, onunla da karşılaşabiliriz olumlu senaryoda. Peki olumsuz senaryo ne olur? 3.20'ye doğru geri çekilir ve 10 gün 30 günlük küçük hareketli ortalamaları da direnç olarak aşağı doğru şurada görmüş olduğunuz vaziyete tekrar taşımaya devam eder. Peki 2.69, 2.50 ve özellikle 2.50 tarafı, yani 2.40-2.50 arası ve 2.11'e kadar da geri çekilme agresif durumları olur. Ama bence şahsi fikrim, yani benim şahsi fikrimi soruyor olursanız arkadaşlar. Ya o kadar 2.11'ler falan filan ölüm noktalarına geri çekileceğini düşünmüyorum. Biraz buralarda sallanıp sonrasında yükselme durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Ben olumlu senaryoya biraz daha yakınım ama agresif hareketler yapar. Hacimsel olarak da gerçekten yükselişini korursa. Yani buradaki düşüş, 4 günlük düşüş sonra bir yeşil ama burada da aynı zamanda hacim olarak da bunu desteklemiş. Düşmeye başlamış, yeşillenip yükselirse Stoch RSI'da çok güzel destekler. Bizde de zaten henüz buy sinyali gelmemiş. Wilson'ın üstünde yeşil bir kapanış gerekiyor arkadaşlar. Fakat güzel bir kavis almış. Önemli. Oylumu takip etmekte fayda var. Teyitleri almadan işlem yapmıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Uzun bir video olabilir normal videolarıma göre. Hakkınızı helal edin ama bence bütün hepsini izlemeye çalışın arkadaşlar. Şimdi Hektaş tarafında biliyorsunuz Hektaş videolarımız var bizim ve Hektaş şu anda zurnanın zort dediği yerde arkadaşlar. Lineer regresyon kanalının altında, diğer kanalın da ortasına çok yakın yeşil bir kapanış yaptı ama yani yapmasaydı gibi bir şey de duruyor yani. Hani yapayım mı yapmayayım mı falan filan böyle bir burada bir ufak şey yaptı. Bir ufak dokunuş yaptı. Ama burada da bunu da şöyle değerlendirmek lazım arkadaşlar. Yani burada bir dip attı, dip attı. Tekrardan yani 25.92, bak burada hiçbir şeye tekabül etmiyor. Geçmişte neye tekabül ediyor zaten mümkün değil. Yani biraz daha aşağıda belki bir ayı tuzağı yapıp Bir alt kanalda böyle inecekmiş gibi yapıp sonra mal toplayıp yukarıya doğru çıkabilirler. Ama şu destek bölgesi, işaretlemiş olduğum destek bölgesi arkadaşlar, gerçekten bunu kırması çok üzücü ve orta banttan hareket beklemiştim. Ben şu kısımda hareket beklemiştim. Peki bunu nasıl takip edeceğiz? Hacimler zaten burada gördüğünüz gibi yüksek ama dengesiz, bir yeşil bir şey. Şimdi tam da stok RSI'de sıfır pozisyonuna yakın arkadaşlar. Buradan artık yukarı doğru atıp agresif bir şekilde özellikle 27.52'nin içinden geçerek 31.10'a doğru bir hareketlenme söz konusu olması lazım olumlu senaryo için. Sonrasında lineer regresyona devam etmesi lazım. Hektaş'la alakalı yapabileceği hareketlerde biz neler konuşmuştuk? Ama olumlu senaryolarda. Olumsuz senaryo içinde zaten öngördüğümüz lineer regresyon hareketi devam ediyor arkadaşlar. 26.32 burada ben size söyleyeyim. Yani şahsi fikrim 27.52'nin üstüne önce bir agresif atması lazım. Sonra oralarda biraz daralıp şu görmüş olduğunuz buradaki üçgen gibi 33.90 ile 25.92'nin arasında böyle küçük gelgitler, daha küçük çapta da daha küçük genişlikte de 31.10 ile 27.52 arasında küçük hareketler yapması ve sonrasında da yukarıya doğru kırması gerekir olumlu senaryoda. Olumsuz senaryoda lineer regresyonu takip eder. Bunun bir dibine gider, bir yükselir, bir dibine gider. Bunun diplerinde de arkadaşlar zaten dibe gelecekse dip tarafa burada 19'lu seviyeler var. Çok korkunç bir şey ama Hektaş için bekleniyor mu? Bence beklemiyorum. Ya ben beklemiyorum açıkçası. Buralarda bir ayı tuzağı yapabilir ama 25.92'nin özellikle de arkadaşlar şunu söyleyeyim, 24.24'ün altındaki kapanış artık burada kapatır. Lineer regresyondan teyidini alır. Tekrar aşağı doğru iner. Sıkıntı olabilir. İnmemesi gerekir. Bunu illaki Hektaş tarafını destekleyeceklerini düşünüyorum. Destekleneceğini düşünüyorum. Çünkü buradan çok fazla voleyi vuran insan vardı. Bu kağıtla agresif hareketler yaptırabildiler. Tekrardan agresif hareketlere gelmesi gerekiyor. Olumlu ve olumsuz senaryoyu Hektaş için de saydık arkadaşlar. Şimdi gelelim Petkim'e. Petkim'de işte benim bahsettiğim senaryo buydu arkadaşlar. Şu an destek bölgesini, eski direnç yeni destek bölgesini kırdı. Dirence geldi, indi. Bunları hep konuştuk arkadaşlar. Olumlu ve olumsuz senaryolarda geri çekilme durumundan hep bahsettik. Şimdi burada ne var biliyor musunuz? Bizim çektiğimiz paralel kenarda şurada teyidini almış. Yani Petkim eğer hızlı agresif bir hareketle 14.93 ile 16.02 arasına girmezse, bizim çektiğimiz şu daha önce siz de biliyorsunuz paralel kenarın alt tarafındaki bölgeye eğer hızlı bir giriş yapmazsa, ben oyundayım demezse, buradan almış olduğu teyitle 13.76'yı kırar, 13.25 böyle belki şey olur.
O tarafa iğne falan atar ama 13.25'i kırarsa arkadaşlar 11.37 alt tarafta, yani içten bile değil öyle söyleyeyim. Benim naçizane tavsiyem arkadaşlar Petkim'de, yani Petkim olan, ben Petkim'de olmuş olsaydım, yani benim maliyetlerim bu seviyede olsaydı, çıkmadıysam, benim de böyle bir huyum var. Stop loss kesinlikle zaten, yani ben stop loss'u şuraya koyardım öyle söyleyeyim 14.93'e. Ama en kötü ihtimalle öyle söyleyeyim. Ama diyelim ki çıkmadınız şu anda. Yani kol bacak kesme muhabbeti 13.25 bilmiyorum. Ben olsaydım hani dener miydim? Şey diyemiyorum. Çünkü düşse daha derinden alabilirsin ama ne kadar yatırdın, nasıl bir stratejin var hiç bilmiyorum. Sadece şahsi fikrim, korkutulan, yani korktuğum yer 13.25 olur. Korku psikolojisi basmak istemem. Burada bence korku psikolojisi de basılıyor olabilir ama burada 1, 2, buradan sonra oyuna dahil olma durumu söz konusu olabilir. Zaten şu anda mesela Hektaş, Petkim falan oyuna dahil olsa endeksin de buralardan yükseleceğini hepimiz biliyoruz yani. Bir dönem Hektaş ve Sasa taşıdı endeksi. Yani Hektaş ve Petkim bu seviyelerinden buradan oyundayım deyip bir lineer regresyonda biraz önceki videoda, onu da izleyin eğer buraları falan açtıysanız sadece. Bu da buradan ayı tuzağı muhabbeti ise ve yukarı doğru kırarsa 16.02'lere doğru gelirse arkadaşlar, burada küçük hareket sonra yükselirse o zaman endekse de sırtlarlar. Bu 18'li seviye, 17 ile 18'li seviyelere kadar gelebilir. Olumlu senaryoda zaten ilk direnç 17.83 18.56 pozisyonunda, yani iyi olumlu senaryoda. Yükseliş senaryosunda 14.93 ile 16.02 arasına bir önce kendisini atması lazım. Olumsuz senaryoda toparlayacak olursak 13.76'yı kırması, ki 13.76 hoş değil ama 13.25'i kırarsa sıkıntı baş gösterir arkadaşlar. Lineer regresyon henüz çizilebilecek durumda değil. Çünkü yani buradan hareket bir yapması lazım. Yaparsa ona göre lineer regresyonu çizeriz. Yüksek tepe ile en düşük gördüğümüz tepe arasında bu şekilde olabilir. Şimdi Smart Güneş Enerjisi hissesine bakalım. Smart Güneş Enerjisi hissesi arkadaşlar. Destek bölgesinden konuşmuştuk hatırlıyorsanız. Şu paralel kenardan burayı kırmıştı. Sonra konuştuğumuz üzere 94.50 87.35 arasında, alt tarafta da 60.55 ile 68 arasında iki tane destek direnç arası belirlemiştik. Şimdi burada güzel bir şey mi? Bence güzel bir şey. Çünkü 68 tarafından buraya değiyor ve buradan yükseliyor. Şimdi burada bir paralellik çekmiştik biz. Yani şöyle bir paralel, iki tane paralel çekmiştik. Şu anda da onu kırmaya meyletmiş. Bir üzerinde kapanırsa, yani 75-55'te kapatmış, artı 5 bence gayet iyi. Burada önemli olan direnç 78-75 pozisyonu olacaktır. Oradan bir geri dönüp şu çekmiş olduğumuz çizgiden teyidini alır yukarı doğru çıkarsa ilk hedefi 90-90 olabilir. Peki Tilson bize ne diyor arkadaşlar? Tilson daha henüz sell pozisyonunu değiştirmemiş ve rengi de daha yeni yeşile döndü döner gibi, öyle söyleyeyim. Henüz daha dönmemiş. Hacim avantajlı. Stok RSI avantajlı. Eğer direnci kırarsa, elinin üzerinde olursa tadından yenmez. Peki bunu kapatalım. LSMA'yı açalım. 10 günlük 30 günlüğü kırıyor arkadaşlar. Üzerinde kapanmayla birlikte dediğim seviyelerde bir git gel hareketini yaptıktan sonra 90-90'a şey yapabilir. Yani o tarafta olabilir. Biz hatırlıyorsanız videoda Smart'la alakalı 94 50'nin üzerinden sonra Stok RSI'de 50'nin üzerinde olursa, hacimde de desteklerse hissenin Fibonacci'leri sağlama ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylemiştik. Takipte kalmaya devam etmekte fayda vardı ve buralarda bu seviyelerde de destek bölgesinde kırılırsa 87.35'in altında da yani orayı stop loss olarak da söylemiştik arkadaşlar. Şimdi tekrar bu hareket sağlanabilir. Bunu söylemiştik. Ve şu anda hoş bir durumda görünüyor. Bu kadar hisseye baktığımda arkadaşlar, eğer agresif hareketler yapmazsa Oylum, Hektaş ve Petkim bulundukları yerler kritik yerler, sıkıntılı yerler. Ama Smart'ta diğerlerine karşı biraz daha olumlu bir durum. Bu arada bu hissede yokum ben, onu öyle söyleyeyim yani. O kadar gönlüm rahat bunu söylerken şu anda. Twitter'da da yazıyorum hangi hissedeysem vesaire. Ama Smart'ta şu anda pozitiflik açısından 4 hissenin ve endekste birçok hisseye baktığımız zaman, son yaptığı atağa da baktığımız zaman gerçekten bir şey var. Pozitiflik var. Tabii bunu desteklemesi lazım. Ama 10 günlükle, yani 10 günlük küçük hareketli ortalamayı 30'u kesmesi, hacimsel olarak desteklemesi, yukarı yönü, stok RSI'nin belini kırması, agresif hareket yapması, düşen trendde paralelin bir tane daha kırması ve yukarıdaki direnç seviyesinin uzakta olması gerçekten pozitifliği, olumluluğu arttırıyor. Bu ve benzer hani olumlu ve olumsuz senaryoları da söylüyor. Olumsuz senaryoda burayı kıramaz, yeşil kapanış yapamaz ve aşağı doğru geri gelir. Tekrardan bu destek bölgesine geri gelir. Eğer o da olmazsa Bir düşen trend oluşma durumu söz konusu olur. Yani bu bölge kırıldıktan sonra, bu bölge dediğim 68 ve 60-55 arası kırıldıktan sonra özellikle aşağı doğru hareketlilik problem yaratır. Olumlu senaryoyu da söyledim. Olumsuz senaryoyu da söyledim. Bu çektiğim videolarla alakalı, yani hisselerle alakalı daha geçmiş videolar da var arkadaşlar. Fazla da lafı uzatmayacağım. Bu ve benzeri hisselerin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda, bu ve benzeri analizlerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin hangi hisseleri. Üzerinde durun arkadaşlar. Birçok kişi hem DM'den hem YouTube'da yorum olarak yazıyor. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Çünkü ihtiyacımız var buna. Benim ihtiyacım var. Bu buranın büyümesi, bu kanalın büyümesi ve desteklenmek, heveslenmek için. Yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Twitter'dan takipleşelim, konuşalım, sohbet edelim. Fırsat buldukça yazışalım arkadaşlar. Çünkü istişare, yani bilginin zekatı paylaşmaktır. Ben buna inanıyorum. Ramazan ayında da malınızdan infak etmeyin. Bire bin katan ay olarak değerlendirin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.